E haydi kızım ağzınızda geveleyip durmayın ya. Ne konuşacaksanız konuşun, benim de sinirlerimi oynatmayın akşam akşam.
E, anneciğim ama e, önce söz ver tamam mı? Öyle kestirip atmak falan yok. Sonuna kadar dinleyeceksin.
Sen bir konuş hele, bakarık.
Ablacığım, e, evin büyük ablası sensin, konuşmak sana düşer. Hadi buyur.
Bak bak bak. Aklına şimdi mi geldi ya evin büyüğü olduğum? Allah'ım ya bir de ablacığım falan diyor. Samimiyetsiz.
Şazi konuşsana.
Hadi kızım konuşsana.
Tamam be. Vallahi. <clears throat> Dur konsantre oluyorum. Ha e, tamam oldu. Başlıyorum. Şimdi e, çok sevgili ve kıymetli anneciğim. E, biz hep beraber all together düşündük ve de taşındık. Hayır, taşındık derken kelimenin mecazi değil, eylemsel anlamını kastediyoruz. Ve e, fevkalade bir eve taşındık. Ha, İçini de dayadık, döşedik vallahi.
Babam yaptı. Babam döşedi senin için.
Kızım sizin beyninize kan mı gitmiyor ya? Kız ben daha kaç kere söyleyeceğim, siz niye anlamıyorsunuz ki? O adamın adını benim yanımda ağzınıza alma diyeyim ya. Bu kadar basit. Niye anlamıyorsunuz kız siz? Ha?
Ama anneciğim böyle olmuyor. Bak söz vermiştin. Sonuna kadar dinleyecektin.
Ben öyle bir şey demedim. Bakarık dedim.
Ee, Mamişkom bak, e, babişkomun yaptıklarını e, tek tek gözden geçirelim. Neler yaptı? Oo, e, senin için ev tuttu, evi dayadı, döşedi, geldi kapında ilanı aşk etti, yalvardı, yakardı. Daha daha neler ya? Ben de diyorum ki sen onu affet diyorum. Güzel olur değil mi? İyi diyorum, affet.
Bak kızım. Baba artık bu saatten sonra Allah affetse ben affetmem.
Şevket,
Hmm.
Zeynep'i düşünüyorsun değil mi? Bak, seni ikinci kez de beni de nine yapıyor. Ya ben çok seviniyorum ona Şevket. E senin neyin var?
Yok bir şeyim ya.
E sevinmemiş gibi duruyorsun.
Ya Meryem saçmalama ya. İnsan sevilmez mi ya? Sevindim tabii. Ama ben Selim'i düşünüyorum. Ya bu çocuğu düşününce böyle içim buruluyor. Bir tuhaf oluyorum.
Neden? Niye Selim için üzülüyorsun?
Yani şimdi
Hı.
bu çocuk doğduğunda Zeynep bizim yanımızda değildi. Ama çocuk öyle kendi kendine doğdu. Kendi kendine dünyaya geldi. Hani bizim kucağımıza düşmüş gibi oldu. Biz de pek bir şey anlamadık. Çocuğu öpüp koklayamadık, sevemedik.
Hı, canım. Hani Zeynep senin Selim'i ne kadar çok sevdiğini çok iyi biliyor Şevket.
Tamam ya. Sen bakma hadi. Takma beni kafana. Belki de bu yaşlandık ya, yüreğimiz yufkalaşmıştır ondandır. Evet. Ne oluyor be?
Ya senin o sert kabuğunun altında böyle yumuşacık bir insan çıkıyor ya. İşte ben onu çok seviyorum. Çok.
Ya yok be ya. Yok öyle yumuşacık insan falan. Aman be.
İnatçı keçi.
Meryem.
Hı.
Ha bak sana söyleyeyim. Yarından tezi yok. Biz bu Selim'le daha çok vakit geçirelim, anladın mı? He. Bak bu kaybettiğimiz zamanı telafi edelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, senin dediğini yapalım.
Aferin.
Anne sen artık bizi hiç sevmiyor musun? Sen bize hep ne derdin? Ha? Anne olunca anlarsınız. Anne olunca siz kendinizi önce çocuklarınıza düşüneceksiniz derdin.
Evet.
Şimdi sen bizi hiç düşünmüyor musun? Sen bizi annesiz babasız mı bırakacaksın bu hayatta?
Allah'ım yarabbim. Kızım siz niye anlamıyorsunuz ya? Bak kızım diyeyim ki ben bu adamın üstünü cızdım ya. Benim artık bu adamla işim olmaz kızım ya. Kızım siz çok meraklıysanız illa babamla birlikte yaşayacak değilseniz gidin babanızla birlikte yaşın. Ama ben gelemem kızım, ben gelmeyeceğim ya. Niye anlamıyorsunuz yavrum?
Aa, ya anneciğim sen bizi kızlarını yüzü koyun mu bırakacaksın? Doğru mu anladım?
Oh, yok kızım. Ben anlatayım da siz anlamıyorsunuz. Ben şöyle anlatayım. Bak şimdi kızım. Madem diyelim ki ben sizin dediğinizi yaptım. Ben sizinle birlikte geldim. Peki sonra ne olacak kızım? Ha? Benim duygularıma ne olacak? Siz beni hiç düşünmüyor musunuz kızım ya?
Biz hep seni düşünüyoruz annem.
Bak düşünüyorsunuz. Siz yarın o bir gün evlenip cehennem olup gideceksiniz. Ben ne gideceğim o adamla bir başıma evde? Ha? Gidip adamı kayfe köşelerinden toplayacağım. Rus karıların koynundan toplayacağım. Siz bana hiç acımıyor musunuz kız?
Yok, aa, acıyoruz. Acıyoruz da babam inanılmaz değişti. Bir görsen bambaşka bir Mustafa oldu ha.
Anne, gerçekten babam o kadar değişti ki. Artık hep evde, evle ilgileniyor. Hep bizimle, bizimle ilgileniyor. Çok pişman, hep seni düşünüyor. Anne babam çok değişti, gerçekten çok değişti.
Vallahi mı kız?
Evet.
O kadar değişti babası. Hep evle ilgileniyor, hep sizle bir değil mi? Hani nerede bu adam? Niye sizinle birlikte gelmedi buraya kadar? Ha?
Nerede? Bakma neyle alık alık. Ben bileyim nerede olduğunu. Kayfede.
Atkısını unutmuş anneciğim.
Ah benim saf direk kızım ah. Kız ne atkısını unutacak ya? Adam gece gündüz kayfede işte. Bak kızım. Huylu huyundan vazgeçmezmiş. Ne demişler? kırk yıllık kahne olur mu yani? Yani bu adamdan bana koca, size de baba olmaz artık bu saatten sonra. Siz niye anlamıyorsunuz yavrum ya? Şimdi böyle boş boş konuşup beni de sinirlerimi bozmayın. Hadi kalkın gidelim. Allah Allah.
Ya, tamam tamam anneciğim. Ee, o, hadi babamı bıraktım ya. Babamı geçelim biz. Bizim dünyalar güzeli kızlarının yüzü suyu hürmetine ne olur diyorum. Gel diyorum ya.
Kızım, gelemem. Benim kendi duygularıma saygım var. Sizin de saygınız olacak. Ha, bak bakın. Bundan böyle siz de kararınızı verin artık. Ya babaz ya da ben. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İmzamı da atarım. İmza Gergedan Ayfer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.